上初の大会さん連
Evet, ikinci maçımıza başlıyoruz. Takımın ismi neydi ya? A ile başlıyor ama <clears throat> tam olarak anlamını bilmiyorum, açılımını. Yine taktiklerimizi alıyoruz. Şu aralarda acaba ekstra ben bir video falan var mı acaba? Hani muhabbetleri geçiyorum ben ama Japonca diye. Neyse basalım ya. Konuşuyor yine antrenör. Evet, rakip takımlar A ile başlıyor ama ney bu takımın adı ya? Hiç hatırlayamadım.
あいつが大阪の決勝で中西から決勝ゴールを奪ったソーダか。
Yine klasik maç öncesi atışmalarımızı da yaptık. Ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Tsubasa ile hemen bir şu direkt yardırmayalım. Bir geriye çekilelim. Oo. Kapacak mı? Kaptı. Hadi oğlum kesin şunları lan. Vay, çok iyi. on numarayı pert ettik. Hadi yardır yardır yardır. Hemen sağ kanada. İzawa'ya. İzawa sağda. Sen de sağa gönder. Aferin oğlum. yedi numara yalnız beni mi takip ediyor? Vay, çok iyi geliyoruz. yedi numara bekle, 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 bekle. Hemen dur. Tsubasa'ya gönderelim topu. Eğer atabilirsek hemen ilk golümüzü atalım. Hadi be. Ulan. Heh, iyi oldu. Fark etmedi yani. Bir daha aynı şey yapacağız. Tsubasa'yla. Süperimiz de yok. Gelişine vuralım ya. Yapacak bir şey yok. Hadi be. Biri yine bette kaldı. Kalecileri. Oo, kalecileri tırta benziyor ha. Bu dandik şutu bile tutamıyorsa tamam yani. Bunlara diğer e, ilk maçtaki kadar gol atmada zorlanacağım. Bir saniye ben bir şeye bakayım. Bir Tsubasa'nın durumu nedir? Oo, gönder Tsubasa'ya ya. Hadi oğlum. Tsubasa levelimiz şey süperimiz de olmadığı için normal şut çakalım gitsin.
Oo, bin sekiz yüz seksen. Kaleci harbiden zayıf ya. Ve evet, gol mü geliyor? <laughs> O nasıl bir hareket şekli lan ve gol. Evet arkadaşlar, ilk golümüzü atıyoruz.
確実に決めてきました。
Güzel oldu. Hemen maçın başında öne geçtik.
東第一中 の
Bir suyumu içeyim. Şöyle golün üstüne. Evet, güzel oldu, güzel. Aman be Tsubasa.
木杉君、ボールを弾いた。
Rakip takım şu an itibariyle bayağı zayıf bir takıma benziyor. Yani ilk takımdan ilk takım bayağı kök söktürmüştü bize ama ilk takım, aha. Evet, bir özel hareket geliyor.
相手のブラインドをつくがごとく回り込み、強引なスライディングタックルだ。
Evet, özel hareketi faul ile sonuçlandı.
それにしても
Oo, Tsubasa havada saltoyla yere düştü. Direkt rakibe müdahale. Şerefsiz ya. Kalk koçum kalk. Adam gibi oyna lan şerefsiz. Hala konuşuyor. Hoca sarı kart ver. Yok mu sarı? <clears throat> Oo, Tsubasa level atladı bu arada. Çok iyi. Kaç olduk? üç level olduk ya. Güzel. Gitgide güçleniyoruz bu arada. Kes Tsubasa. Ya ona değil lan. Neyse hadi vur hadi vur. bin üç yüz küsür. Yemez herhalde. Yemez herhalde ya onunla. Demin bayağı gücü düşmüştü ya. dört yüz, dört yüz falan da Tsubasa gol attığında. Belki şey olabilir. Ee, ondan önce bir şut daha çekmiştim. Ee, toparlanma gücü hızı düşük olabilir bu kalecinin. Alır mı? Alır ya. Acımaz. Acımaz. Oo, hemen çök, çöktüler iki kişi. Solda sağa bakalım. Soldaki elemana gönderelim. İyi iyi. Yani, yani kötü bir tercih yapmışım ama hani karakter zayıfmış ama tuşlara zamanında basarak kurtardık onu. Aman be, çok erken bastım.
スピードに乗ったドリブル。
Ama dediğim gibi bu takım bayağı zayıf ya.
アキ君、よし、ドリブルで突破していく。
Şimdi Tsubasa'ya hemen bir orta. Süper de dolmuş. Evet.
渡す。
Gelişine gönderelim gitsin. Hadi be. Sonuncuyu tutturamadım be. Vay. Kaleci bu sefer kurtardı çakal. Neyse hemen bir şut daha çekmem lazım. Hemen vur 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 vur.
ドリブルで
Çok iyi. Vur. Sana mı geldi lan? Neyse vur koçum. Ya da dur lan. Bir daha Tsubasa'yla. Bir daha. Gol olur mu? Evet, iki tane kritik ve şu hep bir tanesi kalıyorum. Evet, bu sefer bu sefer tuttu. Hadi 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 ve geçti. Gol mü? Evet, gol. Evet, ikinci golümüzü de atıyoruz arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. iki sıfır. Daha bizim kaleye yaklaşamadılar bile. İyi, bu maç güzel geçecek, rahat geçecek belli. Tabii şu an böyle rahat rahat konuşuyoruz ama çok iyi. At abicim bana. Bu eleman bayağı hızlı koşuyor. Bu hız olayını kullanan bir o var. Offside'den çıkalım. İki kişinin markajındayız ama neyse biraz daha şöyle bir mar- markajdan çıkayım derken hemen bir şut daha gönderelim kaleciye ya. bin sekiz yüz elli yer mi? Yemedi. <laughs> Yer mi yemez mi? Yemedi. Hadi oğlum geriye Tsubasa. Hadi koş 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 koş. Sürekli sen de şut çekeceğim. Bu hafif, e, hazır şeyi buldum. Zayıf takımı. Hadi hadi be oğlum. Ya şunları Tsubasa sen bari yapma. Gözünü seveyim ya. Hadi Ishizaki.
西崎君、抜かれた。
Ishizaki senin iyi niyetli çabanı alkışlıyorum. Ama yetmedi.
岩見君、
Hadi be. Oo, yedi numaraymış. O, beş yüz kırk. Evet. O özel şut ha.
Vay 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 vay. Hop. Çok fena döndü top. Morisaki. Morisaki. üç yüz yirmide kaldı. Gözünü seveyim Morisaki. Hadi, hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi. Dışarı çıktı dışarı. Oh. Yusuf Yusuf. Oh. Tsubasa da Yusufladı. Ben de Yusufladım vallahi. Heriflere dandik dedik ama ilk şutları da gol oluyordu. Güzel. Ya hep zor anımızda yetişiyorsun Tsubasa. Şunu atalım. At geri. At geri. Evet güzel. Oo, bizim forveti bomboş bırakmışlar. Ay yine geliyor çakal. Oğlum sen Tsubasa'yla yani aşık atacak adam değilsin. As. Bip. <laughs> O geçsek çok iyi olacaktı ama. Aferin diyecektim. Geri zekalı. Ayağının ucuna önüne gelen topu tutamıyor ya. Kay. Hadi yedi mi Tsubasa'nın hareketini? Yemedi. Kaç güç? bin üç yüz. Çarp. Çarp çarp çarp. Hadi Shizaki. Hadi, hadi lan sana bari çarpsın. Oha, ikisi birden geçti. Direkten döndü. Aferin koçum benim ya. beş numara. Alık alık bakıyor ama bu çocukta işi var. Evet yine sağ kanattan akıyor bizim Rüzgar'ın oğlu ya bu. Rüzgar'ın oğlu. Ah koçum benim. Güzel. Tsubasa'ya. Hadi Tosun'um benim. Of of of. iki bin iki yüz doksan. Hadi be. Bayağı düşürdü ama belki yer. Hadi lan. Hadi lan. Allah belanı vermesin. Korner. Kornere çıkması kötü oldu ya. Direkt. Ya şu Hyper Shoot ne ki ya? Onu bir çözemedim. Oo, röveşataya kalkıyor. Aha. Çakal da geliyor. yedi numara. Abi çok bir anda geldi ya. Var ya ben o ara videonun büyüsüne kapıldım. <laughs> Tsubasa vuracak mı? Hadi oğlum bir atraksiyon. Hadi be yemedim. Ben orada hala bir umutluydum Tsubasa'dan. Topuyla falan çekip bir şeyler yapıp vurur diye ama.
されているだけあって、クロスプレーが多い。
Bu kim ya?
南葛がこのまま負けることがあるとすれば、
Bu eleman menajer miydi bu?
翼の怪我だ。
Bu birinin menajeriydi herhalde ama. Ha, top boşta kaldı.
井出君、
Hadi koçum.
木杉君、ボールを奪った。
Hadi Kisugi. O Kisugi de level atladı. Ben offside'den çıkayım. Gönder abicim Tsubasa'ya.
岩見君、前に出した。
Hadi koçum. Hadi be. Bu sefer, bu sefer oldu herhalde. Bakıyoruz. Olmadı. Hadi geriye Tsubasa, geriye.
山田君、パスを回します。
Lan.
ソーダ君、
Aferin be. At önüme, at önüme. Bakayım.
伊沢君、トップスピードで振り切る。
Izawa. Hadi Izawa. Sağ kanada at Kisugi'ye. Çalımlamam lazımdı ama yemedi.
ここはパスで様子を見るか。高杉君、
Tamam, çok iyi. Şimdi abicim hemen bir, çok geriye oynamayın artık bu saatten sonra.
石崎君、ここはパスを出した。
Ishizaki'den Kisugi'ye. Offside'dan çıkalım. Kisugi'den de Tsubasa'ya. Tsubasa da gelişine Hyper'dan yapıştırırsak yedi mi? Yemedi. bin dokuz yüz seksen. Oo, direkt yarıya düşürdü herif. İlk durdu şey yapıyor. Basışıyla. Hadi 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 o topu. Kim o? Oh, üç tane bet diyecektim ama sonuncusunda. Bu on numara tam ayakçı oldu. O bayağı herifi sürekli yerlere serip duruyoruz. At Tsubasa'ya at. Ya da dur şurada. Aha. Geçer mi? Hadi be, sonuncuyu. İyi, çok iyi. İyi zamanlama hakem. Teşekkür ediyorum.
勝つリードで折り返します。
Evet, ilk yarıyı. Aa, dur bir saniye, neymiş bu, ne diyor? <laughs> Ne diyor acaba? Hani ne diyecek? İkinci yarıda onlara gününü göstereceğiz.
翼どうした？
Tsubasa iyi misin dedi. O da iyiyim dedi. Şu an herhalde şeyin şokunu yaşıyor. O topu vurmasını engelledi o yedi numara. Onun şokunu yaşıyor herhalde bizim eleman. Neyse. iki sıfır iyi skor ya. Sıkıntı yok. Hadi koçum.
翼君、ボールを奪った。
Allah kimse yok ha. Şöyle yapıp diyecektim ama yemedi.
ドリブルで突破していく。
Hadi bunu da geçtik bakalım. Şimdi ne yapacağız? Hop hemen bir pas, artık pas atmam lazım birine. Heh, şu boşta.
岩見君、これはちょっと油断したか。パスを回す。
Hadi, hadi koçum. Lan lan. Vay bizimki sinirlendi. Koçum benim ya. De artık şu an Tsubasa'yı kullanamam. Şu sağ kanattaki hızlı elemana. Hadi iyi orta gol getirir. İyi orta gol getirir. Hadi lan sen de vuracağım. Hadi be yine süperi tutturamadık. Çarpma ne olur çarpma çarpma çarpma. Allah kahretsin ya. Oo tutamadı güzel. Hemen hemen bir şut daha bir şut daha bir şut daha. Top nereye düşüyor buraya? O ne yaptı lan? Allah lan. Hadi be bu sefer çalmadı bizi çakal. Ta defansa kadar gelmiş. Hadi Ishizaki. Lan ne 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 ne. Geri zekalı bir istop yapmayı bilmiyorsun. Bu sefer kötü yakalandık ha, kontra. Oh topu resmen yani tekmeliyorlar yani. Hani e, karate edasıyla karate yapar gibi herifler topu depiyorlar daha doğrusu. <laughs> Tamam. Gönder Tsubasa'ya. Kim o çakal ya? Bu herif kıçımızdan ayrılmıyor ha. Hadi lan. Öyle mi öyle hadi. Geri zekalı sen benimle aşık atacak adam mısın lan? Şunu atayım. Bizim alık elemanı atayım. Alık bakışlıya.
Hadi Kisugi. At Tsubasa'ya. Yani Tsubasa'ya vereceğiz orada. Offside değildir herhalde. Değil. Ya da devam ya. Bu gerizekalıyı çalınırım. Oo, bir bacak arası. Tsubasa geliyor. Hadi kaleciyle karşı karşıya. Yemedi. Top açılırsa lan oğlum be. Kaleciler o konuda çok e, yani bin puanla başlıyor kafadan. E, aslında şansım çok düşüktü ama yine de bir deneyeyim dedim. Offside'den çıkalım. Evet. Çıkayım bir offside'dan. Offside çizgisi nerede? Gönder abicim. Gönder. Tsubasa ne alemde bir ona bakayım da. Seçemiyorum ki ha. İyi ya, iyi gücü iyi. Hadi bir daha. iki bin iki yüz kimseye çarp. Abicim nereden çıkıyor bu adam? Kalenin önünde mi bekliyor? Anlamıyorum ki. Oha, bir tane daha. E gitmesin ya. Bir kişi daha çıksın alsın bari topu. Şuna bak, iki tane eleman pert oldu ya. <laughs> Hadi. Hadi be. Aferin koçum benim be. Atacağız atacağız. Gol geliyor yakın yani, az kaldı. Şu çizgiye dikkat edelim. Şimdi kes bakalım. O Tsubasa'nın gücü de fullenmiş ama geçer. Yani şimdi bir şey diyeceğim. Herif lönk diye durdurdu topu ya. Bir kişi daha mı? Gelin lan. Gelin. Şu bizim oha. Al anasını satayım. Ha böyle basarlar çalımı. Şimdi bir şey diyeceğim, ağzıma laf iyi geldi. Lan oğlum pas atmadım mı ben? Pas attım. Ulan yine kaleciye patates olduk iyi mi? Kalk koçum kalk. Kale ya var ya, şunu alabilsem kale boştu ya. Of of.
Ve işte geliyoruz bu sefer. Bu sefer iyi, iyi kaptı top eleman. Gönderin abicim. Gönder buraya. O yakında kimse de yokmuş. Şuna bakayım. Aa. Ha dur şuradan geçirirsem. Ha yine mi sen lan? O özel gücüyle geliyor yine. Hadi be. İyi lan, en azından kaptırmadık hadi. En azından o çakala kaptırmadık. At bir daha. Özellikle bizim topu almamızı bekliyor çakal. Atacağım lan oraya. Bu gerizekalı tutamaz ya. Hadi lan. <laughs> Direkt lafı ağzıma tıktı herif ya. Allah belanı vermesin. İyi iyi. En azından ortada kaldı top. Hadi. İyi, deminki şeyin öcünü almış oldum. yedi numara. Seni unutmayacağım yedi numara. Maç iyice yalnız kızıştı. O Tsubasa bir level daha atladık. Çok iyi. Bu maç çok kullanacağım demiştim Tsubasa'yı. Ama şu an tabii vurmak hiç akıllıca olmaz. Yine mi sen lan? La bir git oğlum, yeter daha. Biraz enerjini topla da gel gerizekalı. Normal vuracağım ya. Paso süper çekiyor, bir şey oldu yok. Ya kahretsin. Sonuncuyu tutturamadık. Evet kaleci bu sefer yumrukluyor. Dönen top. Dönen top öne... Lan bu tarafa gidiyordun ya hani. Hadi hadi koçum, bunu alman lazım. Bunu ne olur al. Al al. Üf, Tsubasa sana var ya, maçtan sonra şey çalıştıracağım. Top istop etme, böyle kapma. Vuruyorum ya. Yine yedi numara yine götümde bu arada. bin dört yüz yetmiş ya, çok zayıf oldu. Neyse ya, olsun. Maksat kaleciyi yormak, Tsubasa'nın level atlamasına yardımcı olmak. Önemli olan o. Hadi başla. Top ortada. Ne tarafa gidiyor? Bir kere de bana gel ya. Alsana. Lan oğlum. Allah belanı vermesin. Topun etrafında derviş gibi döndük ha.
İzawa hadi koçum, tamam, yanındakine. Şu fırtına rüzgarın olduğuna ver topu. Offside'dan bir çıkalım. Hemen koçuma gönder Tsubasa'ya. Bir daha. iki bin yüz seksen. Olur mu? Olur mu? Bir ihtimal ama yine yumrukladı. Hadi lan dönen top alın bari. Yuh ya. İyi hadi yine şansa iyi geçtik. O şut çekiyor bizim alık. Tüh rezil. Dönen topa Tsubasa'dan bir röveşata beklerdim ama. Oha. Pert oldu. Bu top çıkmadan kimden çıktı? İyi bizim top. Tsubasa bakalım içeride kim var? Yok hoca sana vermem topu. Şut çekelim daha iyi. Oha ya. Üçü de bet, bet olur mu? Çok çok şu an yani yerin dibine <laughs> geçtim Tsubasa. Hacı kusura bakma.
何？
O maç da bitmek üzereymiş. Kime attı? Bu kim bu? Of herif ne gömdü kafayı ya. O iki yüz yetmişte kaldı. Yumruklayacak mı? Evet. O kornere de çıkmadı ve maç bitti. İkinci maçımızda kazanıyoruz. Çok zor bir maç olduğu söylenemez. Ee, çok zorlanmadık açıkçası. Bakalım herhangi bir video şusu busu var mı? Evet, Tsubasa'ya drive shoot'la ilgili bir şeyler söylüyor ama ne dediği hakkında hiçbir fikrim yok.
ありがとう。
Ha, o röveşatayı nasıl engellediğiyle ilgili bir şeyler söylüyor olabilir. Seni unutmayacağım yedi numara. Sen yani bütün maç Tsubasa'nın götünden ayrılmadın.
そうだ、負け本当はいいやつなのかもしれないな。
Çakal seni.
ゲームデータをセーブする。
Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda kazandık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.